Kızım ne yapıyor?
Onları fareler kemirdi herhalde.
Hı?
Fareler.
Kızım çok işim var.
Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Eşimin taşıdığı gübre yerini temizliyoruz. Orasını temizleyeceğiz. Geçici olarak küçük bir kümes yaptık. Biraz önceki videomda da görmüştünüz zaten. Oradan onları kaldıracağız. Şimdi yapacağımız yere taşıyacağız. Orada daha rahat edecekler. Şu gördüğünüz ev gibi. Orası zaten kümesti. Eski tavuk kümesimiz. Tavuklarımızı azaltınca orasını küçülttük. Şurası falan komple bahçeydi zaten. Tavuk bahçesi.
Ay.
Orasını küçülttük. Keçilerimizi koymuştuk. Keçiler şimdi büyüdü, aşağı indirdik onları. Burasını tekrardan tavukları çoğaltmaya karar verince tekrardan tavuklara ait bir yer yapacağız inşallah. Gördüğünüz gübre de bize ait değil. Daha doğrusu gübre bize ait. Ama keçilerimiz falan yok tabii ki de. Başka bir abiden aldı eşim. Kendimiz için de kullanıyoruz. Tabii ihtiyacı olan, lazım olduğu zaman da eşimden istiyorlar.
Bitkilerimiz için, bahçelerimiz için bunları kullanıyorum. Organik keçi gübresi. Birçoğu gübre falan kullanıyoruz, işte ilaç vesaire kullanıyoruz, kimya ilaçları falan kullanıyoruz. Bu gibi ilaçlardan en güzel, en doğal gübre. Tamam, ağaçlara da ilaçlama vesaire yapılması gerekiyor. Ama en iyi domates, biber vesaire keçi gübresidir, hayvan gübresidir. Bu gübre en güzel gübre budur. Ha işte can gübresi vesaire vesaire, bir dünya para, çok para, yani çok pahalı bir gübre. Yani en güzel gübre bu.
Doğal gübre. Hani o kadar güzel, çok da güzel bir verim alıyoruz. Domateslerde, meyvelerde, sebzelerde. Yani birçoğu çok güzel bir meyvesini alıyoruz yani. Sebzesini alıyoruz. Marulu ekiyoruz, domates, biber vesaire. Çok çok güzel oluyor ya. Çok güzel oldu yani. Hop, sınır dışına geçiyorsun hop.
Bahçemizin kış hali budur arkadaşlar. Tabii Mart ayına girdik. Bugün Mart'ın 6'sı.
Kaç?
Artık tabii yavaş yavaş
Ulan var ya, mübarek var ya, sen bir Maraş yaptı ya.
kıştan çıkmaya çalışıyoruz. Hava da gerçi biraz rüzgarlı. Hem güneş hem rüzgar. Yani karışık bir hava var. Mart ayında burası böyle oluyor çoğunlukla. Ve deniz kıyısı olduğu için. Şurada da bir gölgelik yaptık. Altına masa. Şurada bir fırınımız var. Ocağımız var. Karşıda geçici olarak kümes yaptık tavuklarımıza. Şimdi de tabii ki artık yavaş yavaş yaza girdiğimiz için toparlamaya çalışıyoruz inşallah hayırlısıyla.
Alo.
Yapamadım.
Buradan aldım bak. Heh. Tamam yeter, doldu, çuval doldu.
Benim yerim çok çorap. Annemin babamı çok çorap. Annemin babamı çok çorap.
Of 40 çuval.
Annem.
Amin. Allah'ım kızımı dualarını kabul eyle ya Rabbil Alemin.
Şakalar, annem şakalar, babam şakalar,
Öyle mi dua etti? Ah! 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 Yeter bu bir tane ya. Pazar günü. Yarın cuma. Yapma babacığım lütfen ya, bak acıyor, canım acıyor.
Şaka, şaka.
Niye yatacağım anne?
He?
Baba ben buraya yatacağım.
Bir de buradan başka bir yer.
Kaç balım? Geri kaç.
Geri çeksene biraz.
Kaç balım?
Gelsin.
Tamam.
Burası da gündüzleri salacağım abi.
Ya.
Buradan da bir kapı veriyorum.
Ya oradan çıksınlar da.
Artık kümes yavaş yavaş bitmeye başladı. Tel örgüsünü çektik. İçerideki kapıyı açtık. Tel örgüsü çekildi. Şimdi de tel örgüsünün bir kapı yapmak istiyor eşim. Onu yapacak. Bakalım. Sonra da tavuklarımızı içeri salacağız artık. Artık yavaş yavaş yaz da kendini iyice hissettirmeye başlattı zaten.
Gösteremedi o.
Kerpeden bilmiyorum ki buralardaydı.
Balım. Nereye gitti?
Sen ne yapıyorsun orada?
<laughs>
He? Küstün mü? Niye küstün? Hadi gel barışalım gel. Bana mı küstün, babana mı küstün? Bana küstün. Tamam gel. Gel barışalım. Ama keseri sana veremem. Eline vurursun. Hadi gel. Hadi gel, tavukları içeri atacağız gel. Onları da sen at içeri.
Balım kerpeteni nereye koydun baba?
Bilmiyorum.
Hadi bul bakalım nereye koyduysan.
Dur bakayım.
Ben biliyorum.
Nereye koydun acaba?
Aynı mı ikisi de?
Aynen aynen.
Çivi mi?
Çek
Tamam vur vur, bir şey olmaz. Tamam, tuttu herhalde.
Tahminim.
Tuttu. Elimde çivi var. Onur.
Tamam.
Var mı çivin?
Şöyle. Aynı şekilde buna da basar mısın? Tamam, güzel.
Tamam.
Şimdi bir ip alalım da bunu aynı şekilde bir dolalım. Ne getireyim?
Şurada ip var.
Nerede?
Bak orada.
Yok, o ince bak ya. Bak.
Tutuyor ki daha ince. Bunlar daha inceydi.
Kapı var ya. Kapı.
Tam oturdu. Ama altları açık.
Neresi altta? Burası mı?
Evet. Şey çakarsın onlara yanlamasına, tahta falan.
Çivi baksana.
Yeter, onu da çak yeter istersen.
Kümesimiz bitti. Şimdi son olarak şimdi kapısını sağlamlaştırıyor. Sonra son birkaç şeylerini de koyacağız tavukların. Sonra tavukları içeri alacağız bakalım. Bir deneme yapacağız, inşallah üstten çıkmazlar. Üstünü de ileriki bir zamanda kapatacağız tabii. Güzel oldu ya, hoşumuza gitti. Beğendik. Bir dakika geçeyim. Yapma anneciğim, gel gel.
Merhaba.
Şöyle göstereyim.
Merhaba.
İçerisi de şöyle. Tavuklarımızı içeri attık. Horoz. Bayağı yordular bizi yakalamakta. Küçük yer ama bayağı yorulduk. Bir horoz, iki horoz, bir tavuğumuz var. Bir horoz içeride saklandı. Tabii kavga ediyorlar. Bir tavuğumuz da var. O da şu anda yumurta üstünde yatıyor. İnşallah bakalım civciv çıkartacak. Bugünlük de bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videomda tekrardan görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar.
Ay.
Korkma.
Bayağı rahatladılar sanki ya, baksana. Hayvan gevşedi iyice, bağırıyor sürekli.
Evet, bu yaşayı beğenmedi.
Evet.
Kafesi yaşıyor. Bu yaşayı sevmedi.
Evet, diğer küçük geliyordu onlara kümes.
Evet. Ah, şey, bakayım cicik çıkardı burada.
Vallahi çok güzel Kıvılcım. Vallahi şimdi var ya, yemin billah diyorum sana.
İyi oldu ya.
Çok güzel bir yer oldu.
Bana gel kuru.
Manzarası, görüntüsü.
Evet. Tam istediğim gibi oldu ya göz önünde.
Bunu yakamaz. Anne. Anne. Bak.
Şeylerini de koyacak mısın içeri?
Anne. Anne bak bunu yapamayız.
Evet anneciğim.
Bak kaşığı karıştırdım.
Evet.